Sayın Cumhurbaşkanım, öncelikle ellerinizden öperim. Efendime söyleyeyim, 2016 tarihinde YASADIŞI ÖRGÜTLER tarafından 2 hafta içerisinde 2 sefer silahlı saldırıya uğradım. Birinci silahlı saldırı, 3 kişi maskeli gece vakti hem silahlı hem bıçaklı olayda yara aldım. Efendime söyleyeyim, ikinci silahlı saldırı yine 3 kişi yine maskeli yine gece vakti keleş tipi otomatik pompalı tüfekle suikast girişiminde yara aldım. Bu olaylar 2 hafta içerisinde gerçekleşti ve bunlara dayanarak İstanbul Fatih Vedat Ulusoy Amirliği göz yumar ve halen bu şimdiye kadar herhangi bir tutuklama yok. Tetikçinin ismini verdiğim halde, azmettiren plancının verdiğim halde herhangi bir tutuklama yok. Allah için yardım edin, Peygamber için yardım edin. Saygı.